Baltakant, 1084, Kalradya. Kaan Monçuk'un bayrağı altında birleşmiş olan Kuzeyitliler süregelen savaşlardan bir hayli etkileniyordu. Nesiller boyunca yaşadıkları bozkırlar diğer milletlerin topraklarıyla kıyaslandığında kısıtlı bir zenginlik sunabiliyordu. Hayat her ne kadar olağan bir şekilde devam ediyormuş gibi dursa da halk içinde bulundukları durumdan etkilenmeye başlamıştı. Kuzeyit'in bu gidişatı değiştirecek bir mucizeye ihtiyacı vardı. Okhon, memleketi Baltakan'da olan, küçük yaştan beri atlarla çok iyi anlaşan ve Monçuk'un savaş hikayeleriyle büyümüş sadık bir Kuzeyitli. Şehir sınırları içinde seyis babasıyla yaşadığı hayattan sıkılmış, kendi yolunu çizip kendi kaderini yönetmek isteyen bir süvari. İçindeki potansiyelin ve vatanı için yapabileceklerinin farkında. Kuzeyit'in ihtiyaç duyduğu mucize o olacak ve en büyük hayali olan sadece atlı birliklerinden oluşan bir ordu kuracak. Çıktığı bu macerada ona eşlik edeceksiniz. Atıştırmalıklarınızı alın, arkanıza yaslanın ve Kuzeyit'in yükselişine tanık olun. Bu macera Okhon'un macerası. Okhon'un kafasında kurmuş olduğu plan, Kuzeyit şehirlerinin ve köylerinin düzenlerinin korunmasına yardımcı olmakla başlıyordu. Bozkırlarda gezinen haydutları avlayacak, şehirlerdeki nüfuzlu insanların işlerini alacak, köylerin ihtiyaçlarını giderecekti. Baltakant'tan ayrılır ayrılmaz yakınlardaki bir köprünün önünde birkaç tane bozkır haydutu tarafından yakalandı. Şehrin hemen dışında gerçekleştirdiği bu küçük savaş yeteneklerini hatırlamasına yardımcı olacaktı. Bir bakıma ısınmaydı. Bu grubu temizlemek o kadar da zor olmamış olsa da Kuzey topraklarının neredeyse tamamı bozkır haydutlarıyla doluydu. Savaşan soylular toprak sınırlarını korumaya çalışırken istemsiz bir şekilde iç tarafları boşlamıştı. Peşine takılan haydut gruplarıyla yaşadığı kovalamacadan sağ çıkmayı başaran Okhon bir başka Kuzeyit şehri olan Odak'a ulaşmıştı. Süvari birlikleri pahalı olduğu için turnuvalardan elde edeceği parayı bir çeşit sermaye olarak kullanacaktı. Ayrıca elde ettiği eşya ödüllerini de unutmamak gerek. Turnuvayı kazandıktan sonra tavernayı ziyaret etmiş, burada Asi adında bir kadınla tanışmıştı. Kendisi at sürme, yay ve kılıç kullanma konularında iyi, karakteristik özellikler olarak da Okhon'un yanında isteyeceği bir savaşçıydı. Birliğini aldığı ilk kişi de o oldu. Şu an için sadece ikisi vardı ve bir süre daha böyle devam edecekti. Karşılarına çıkan haydut gruplarına dezavantajlı gibi gözüküp onları yemleyecek, sonrasında eşyalarını ve esir aldıkları haydutları satarak birikim yapacaklardı. Kendi savaş yeteneklerine güvenen Okhon sonraki birkaç av boyunca Asiye'yi izledi ve onun da kendisini koruyabilecek kadar bilgili olduğunu gördü. İyi anlaşmaya devam ederler ve büyümeyi başarırlarsa onu ordusunda iyi bir konuma yerleştirebilirdi. Sağda solda yağmacı ya da haydut fark etmeksizin karşılarına çıkan ve niyeti kötü olan grupları avlamayı sürdürdüler. Arada bir şehirlerde durup satış yapıyor, turnuva varsa oradan da ekstra gelir elde ediyorlardı. Başlangıç için yeterli miktarda dinar topladıktan sonra kalelere bağlı olan köyleri ziyaret ederek gönüllü toplamaya başladılar. Toplamaya çalıştıkları birlik ilk seviyede biraz zayıf olsa da son seviyede tam bir canavara dönüşecekti. At sırtında düşmanlarının çevresinde daireler çizen 100 tane atlı okçu düşünün. Tabi bunun için uzun bir eğitim süreci gerekiyordu. Ekiplerini almış oldukları yeni birliklerle tekrardan haydutların peşine düştüler. Bozkır onların yuvası olduğu için yağmacıları kolaylıkla alt ediyorlardı. Ekipmanları pek iyi değildi, Zırhları da öyle böyleydi ancak bir şekilde idare ediyorlardı. Okun'un yetenek ağacına bakacak olursak ağırlıklı olarak at sürme becerisinde gidiyordu. Tam 9 dayanıklılık puanı vardı. Atçılık seviyesini yüksek tutarak hem at binme hızını hem de manevra kabiliyetini geliştirecekti. Yakınlardaki köylerde nöbet tutan ve halktan haraç kesen haydutları da ortadan kaldırdıktan sonra onlardan aldıkları ekipmanlarla birlikte kendi eşyalarını yavaş yavaş geliştirmeye başladılar. Okhon kendisine önem verdiği kadar arkadaşı Asiye'ye de önem veriyordu. Onun bir general olmasını gerçekten de çok istiyordu. Tabi bunun için hayatta kalması lazımdı. Arenalarda gerçekleştirilen turnuvalar, haydutların sığınaklarına yapılan baskınlar derken nihayetinde ufak bir ordu haline gelmişlerdi. Binicilik seviyesini yüzün üstüne çıkaran Okhon, turnuvaların birinden aldığı Vadar atıyla birlikte karşısına çıkan herkesi bozkırın tozuna boğuyordu. Kendisi mızrağıyla yağmacıları teker teker indirirken etrafında dönen atlı okçuları da ona yardımcı oluyordu. Her yönden gelen okların oluşturduğu fırtınanın ortasında kalan yağmacılar ise çaresizlikle sağa sola kaçmaya çalışıyordu. Tabi Calradia topraklarında parazit gibi yaşamaya çalışan bu haydutlara merhamet yoktu. En sık aldığı görev ise şehirlerdeki tüccarların kervan koruma görevleriydi. Bu görevler ona askerlerini eğitebileceği savaş alanlarını kolaylıkla bulma imkanı sağlıyordu. Eşlik etmekte olduğu karavanı savunmasız gören haydutlar direkt olarak saldırıyor ve o konuda arkalarından gelip onları temizliyordu. Yapmış olduğu bu işten para kazanırken bir yandan da haydutların atlarını alıyordu. Süvari birliklerini geliştirebilmek için de atlar çok önemliydi. Kuzeyitlerin kendilerinden başka tek dostu atlardı. Kuzeyitliler kurdukları ilk toplumdan beri atlara çok önem veriyordu. Onları bir hayvandan fazlası olarak görüyorlardı. Yanlarında savaşan bir dost gibi. Bir işten diğerine yaptıkları koşuşturmalar arasında yakınlardaki köylülerin şikayetlerini dinliyor ve onları rahatsız eden en büyük sorunu ortadan kaldırmaya çalışıyorlardı. Kuzey topraklarının dört bir yanına, bozkır tepelerinin aralarına ve dağların altına kurulmuş olan haydut kampları. Eğitmiş olduğu askerlerle birlikte gece veya gündüz fark etmeksizin bu üslere saldırılar düzenliyordu. Okhon ve Süvari Birliği haydutların ve yağmacıların korktuğu bir isim haline gelmişti. Nerede oldukları fark etmeksizin bütün haydutlar bir gün sıranın onlara geleceğini biliyordu. Gerek haydutları temizlemekten gerekse halkın ihtiyaçlarını gidermekten artık bilinir bir hale gelmişlerdi. Kuzey halkı arasında belirli bir isim yapmışlardı. Artık işleri büyütmenin ve Kuzey ordusunun bir parçası olma zamanıydı. Tabi bir anda büyümek mümkün değildi. Bu yüzden paralı asker olarak başlayacaktı. Kuzey şehirleri arasında yaptığı ufak bir gezintiden sonra Monchuk'un yerini bulmuştu. Kendisine başlangıçta biraz tedirgin yaklaştı. Monchuk'un ismini duyduğunu ve paralı bir asker olarak Kuzey birliklerine katılabileceğini söyledi. Artık gerçek anlamıyla Kuzey için savaşıyordu. Ordularında yer alabilir, imparatorluk lordlarıyla savaşabilir ve kuşatmalara katılabilirdi. Paralı bir asker olarak artık soyluların işlerine de yardımcı olabiliyordu. Mesuya adındaki bir soylu Okhon'dan köylere gidip vergi toplamasını istemişti. Kendisine verilen görevi merhamet, anlayış ve sadakat ile çözen Okhon bir yandan görevini yerine getirirken diğer yandan da birliğini büyütmeye çalışıyordu. 53 kişilik tamamı atlı birliklerinden oluşan grubuyla imparatorluk sınırlarında gezmeye başlamıştı. Burada Penton adında tam 147 askere sahip bir lordla karşılaştı. Savaşmaya hazırdı. Çok fazla kan dökülecekti ama gelecekte olanlarla kıyaslandığında Hiçbir şey ifade etmiyordu. Savaşın başlangıcında düşman birliklerini inceleyen Okhon, Pento'nun birliğinin yarısından çoğunun okçulardan oluştuğunu gördü. 3-5 süvari birliği dışında atlılarına yetişebilecek bir adamı yoktu. Piyade birlikleri de tecrübesiz köylülerden oluştuğu için atlı okçularını düşman okçulara yönlendirdi. Kendisi de Pento'nun peşine takıldı. Düşman birliklerinin moralini kırmanın en iyi yolu liderlerini etkisiz hale getirmekti. Düşman ordunun düşmesiyle birlikte savaşın kazananı belli olmuştu. Onlarca cansız asker, kopmuş uzuvlar ve havaya sinmiş kan kokusu. Okhon'un gerçek anlamda savaş olarak nitelendirebileceği ilk muharebe buydu. Adamlarının yarısını kaybetmiş olsa da birliklerinin büyük savaş ortamlarında ne kadar güçlü olabileceğini hissetmişti. Tek yapması gereken 100'den fazla Kuzeyit Kaan muhafızı yetiştirmekti. Yaptığı her işte ne yazık ki eli temiz kalmıyordu. Monçuk'tan aldığı bir başka görev doğrultusunda imparatorluk köylerine saldırması gerekiyordu. Çok az tecrübeye sahip ve ekipmanları inanılmaz kötü olan milis kuvvetlerinin Okhon'a karşı koyabilecek gücü yoktu. Her şeye rağmen buna benzer kıyımların gerçekleştirilmesi gerekliydi. Şu an bunu yapmazlarsa ilerleyen zamanlarda başkaları Kuzeyit köylerini yok edebilirdi. Başarılı bir saldırının ardından yağma safhasına geçilmişti ki güneşin doğmasıyla birlikte ufukta 460 kişilik bir ordu belirdi. Agnatya'nın ordusu Okhon'u uzaklaştırmak ve dağların hemen arkasında kuşatma yapan Monçuk'un ordusuna karşı koymak için geliyordu. Böyle bir durum için gözünü açık tutan Okhon yağmayı bırakıp Monçuk'un birliklerinin yanına çekildi. Burada birileri arasında savaş çıkacağına şüphe yoktu. Beklediği gibi de oldu. Gusukan adındaki bir soylu Okhon'un varlığına güvenerek bir imparatorluk lorduna saldırmıştı. Okhon onu yüzüstü bırakmayacaktı. Düşman pozisyonlarına hızlı bir şekilde giren Okhon bu grubunda Pento'nun dizilimine benzediğini fark etmişti. Birkaç tane süvari dışında geriye kalanlar piyadelerden ve okçulardan oluşuyordu. Avantaj bir kez daha Okhon'daydı. Sadece birlik türlerine bile bakarak imparatorluğun savaştan yorulmuş olduğunu anlamak mümkündü. Daire içinde sıkıştırılan okçular ve piyadeler ne olup bittiğini anlayamadan eritilmişti. Okhon bu savaşta da kayıp verdiği için bir an önce kuzey topraklarına geri dönmek zorundaydı. Birliğini tekrardan kurmalıydı. Adam toplamaya çalıştığı esnada imparatorlukla anlaşma yapmış olan Karakergit ailesinin bir üyesini gördü. Bir bakıma kendi vatanlarına ihanet eden bu grubu büyük bir zevkle ortadan kaldıracaktı. Kendi soyuna ihanet eden bu yaratıklar için Okhon'un tek bir emri vardı. Merhamet gösterilmeyecekti. İmparatorluk askerleriyle yaptıkları savaştan çok daha kanlı bir savaş ortaya koyuyorlardı. Vatana ihanetin nedeni olamazdı. Er ya da geç bedeli olurdu. Karakergit Birliği'ndeki bütün askerler oracıkta katledildikten sonra başlarında olan Sasal'de tutsak alınmıştı. Okhon onu idam etmeyecekti ancak süründürebildiği kadar süründürecekti. Kısa süre içerisinde elde etmiş olduğu üstün başarılardan dolayı klanının tanınırlığı daha da artmış, Monçukan tarafından kişisel olarak saraya çağrılmıştı. Cesur ve korkusuz bir savaşçı olduğu, Kuzeyit için bir saniye bile düşünmeden canını feda edebileceği için Okhon'un bir vasal olmasını istiyordu. Küçüklüğünden beri Monçuk'un hikayeleriyle büyümüş olan Okhon için bu geri çevrilemeyecek bir teklifti. Ufak bir yemin töreninin ardından resmi olarak Kuzeyit vasalı olmuştu. Kendisine ait topraklar elde etmesi an meselesiydi. Tam salondan ayrılmak için izin isteyecekti ki Monçuk bir isteği olduğunu söyledi. Şehirlerinden birinde yapacağı bir turnuvaya bir ajanın karıştığını düşünüyordu. Bu ajanın bulunup ortadan kaldırılması çok önemliydi. Bahsi geçen bu ajanı bulmak üzere Makeb'e giden Okhon, sokakta gördüğü insanları çevirip gizli bir şekilde sorular sormaya başladı. Çoğu korkusundan dolayı konuşmak istemese de bir miktar bilgi elde etmeyi başarmıştı. Yanında kılıç taşıyan, sakallı ve saçı olan orta yaşta bir adam. Aradığı ajanın özellikleri buydu. Ara sokaklarda gezinerek turnuvaya katılacak olan insanları birer birer incelemeye başladı. Nihayetinde toplamış olduğu bilgilere uyan o katılımcıyı bulmuştu. Kendisine yaklaştı ve onu şu an burada öldüremeyeceğini ancak bir düelloda karşılaşmak istediğini söyledi. Adam da gururunu ezdirmek istemediği için bu teklifi kabul etti ve arenada yüzleştiler. Okhon indirdiği birkaç darbede adamı yere sermişti. Görev başarıyla tamamlanmıştı. Okhon bu görevle meşgulken Kuzey Meclisi büyük bir karar vermek üzereydi. Kuzey İmparatorluğu haraca bağlanmıştı ve yeni bir topluluğa savaş açmak istiyorlardı. Hedeflerindeki düşman ise Aseray Sultanlığı olacaktı. Mecliste alınan ortak kararla birlikte savaş ilan edildi. Savaşın ilan edilmesiyle birlikte Okhon askerlerini topladı ve Aseray Sultanlığı'na doğru ilerlemeye başladı. Kuzey topraklarının Aseray Sultanlığı ile bağlandığı bölgelerde Aseray vasallarını arayacaktı. Araştırmaları esnasında tam dişine göre bir rakip buldu. 180 askerlik grubuyla devriye gezen Thais. Onu avantajlı olacağı açıklık bir alana çektikten sonra üstüne saldırdı. Gireceği bu savaş diğer savaşlara kıyasla çok daha zorlayıcı olacaktı. Thais'in 100'den fazla piyadesi ve 40'ın üstünde de atlı askeri vardı. Öncelikli olarak atlı askerleri aradan çıkardıktan sonra piyadelerin etrafını sardılar. Üzerindeki korkutucu maskelerle piyadelerin üstüne ok yağmuru açan Kuzeyit Kağan muhafızları hiçbir şekilde nefes aldırmıyordu. Sayı olarak dezavantajlı olsalar da savaşı kazanmışlardı. Bu savaşın ardından Bozkır'da gezinmeye devam eden Okhon, Monçuk'un 2000 askerlik ordusunun ilerlemekte olduğunu gördü. Direkt olarak Aseray topraklarına doğru gidiyorlardı. Bu ilerleyiş efsanevi bir savaşa yol açacaktı. Güneşin doğuşuyla birlikte çölün öteki tarafından yaklaşan Sultan Unkid'in ordusu görüldü. 2000 kişilik Kuzeyit ordusu 1300 kişilik Aseray Sultanlığı'na karşıydı. Bozkır'ın tozlu ve kuru topraklarının üstünde 3300'den fazla askerin bulunduğu destansı bir savaş yaşanmak üzereydi. Atlı okçularıyla savaş meydanına inen Kuzeyit ordusunu elit zırhlara sahip ve eğitimli olan dayanıklı Aseray piyadeleri karşılayacaktı. Hücuma geçen ilk taraf sayı avantajına sahip olan Kuzeyitliler olmuştu. Atlı okçuları ve mızraklıları ile birlikte atlı birliklerin üstüne doğru koşturmaya başladılar. Aseray piyadeleri ve okçuları devamlı olarak formasyon değiştirirken Bozkır'ın tozu havaya kalkmıştı. Göz gözü görmüyor, verilen son nefesler ve atılan çığlıklar havayı dolduruyordu. Kuzeyit ordusu sayı olarak çok avantajlıydı ve bu avantajı sonuna kadar kullanmakta kararlıydı. Tabi Aseray piyadelerinin planı farklıydı. Kendilerine yaklaşan atlı birlikleri sıkıştırarak etkisiz hale getiriyor ve Kuzeyit birliklerine büyük kayıplar yaşatıyordu. Atlı birlikleri tamamen ortadan kaldırıldıktan sonra Kuzeyit Kağan muhafızları piyadelerin etrafını sardı ve tekrar bir ok yağmuru açtı. Aseraylılar bir sağa bir sola dönmeye çalışsa da Bu yağmurdan kaçış yoktu. Bu kanlı savaşın sonunda geriye kalan manzara çok korkunçtu. Bu kanlı savaş geride çok acı ve korkutucu bir manzara bırakmıştı. Aseray Sultanlığı ağır bir yenilgiye uğratılmış, sultanları, vasalları ve bütün birlikleri kontrol altına alınarak esir alınmıştı. Kuru bozkır toprakları kanla ıslanmış ve cesetler etrafı doldurmuştu. Geriye sadece gözü yaşlı dullar ve yetim çocuklar kalmıştı. Okhon normalde savaştığı vasalları serbest bırakıyordu ancak Aseray Sultanı'nı eline geçirmişken mümkün olduğunca tutması lazımdı. Sultanlarını kaybetmiş olan Aseraylılar büyük bir boşluğun içine düşecekti. Kuzeyit ve Sultan Monçuk'un istediği de tam olarak buydu. Kendilerine karşı koyamayacak düzensiz ve dağınık bir orduyla savaşmak. Bu savaşın ardından Aseray çöllerine, Aseray Sultanlığı'nın derinliğine giren Okhon, karşısına çıkan birkaç paralı asker grubunu avladıktan sonra geri dönmeye karar verdi. Onunla savaşacak gruplar veya bir ordu yoktu. Aseray Sultanlığı uğramış olduğu bozgun nedeniyle tamamen dağılmış haldeydi. Vasallar kendi birliklerini toplamaya çalışıyordu ancak savaşacak kadar tecrübeli askerleri yoktu. Okhon tam geri dönmek üzereydi ki Kaan Monçuk başka bir karar alarak Sturgia'ya savaş açtı. Kuzeyit aldığı radikal kararlarla birlikte farklı cephelerde, farklı imparatorluklarla savaşa girmişti. Kaan Monçuk Kuzeyit ordusunun ne kadar güçlü olduğunun farkındaydı. Uzun zaman sonra ilk kez Kalradya'daki en güçlü ordu haline gelmişlerdi. Sturgia topraklarında yaşanacak olan savaşlara katılmak için yola çıkan Okhon, Mesui'nin ordusuna yaklaştığında saldırı altında olduğunu gördü. Mesui'nin 400 kişilik ordusu Sturgia'lı bir lordun saldırısına maruz kalıyordu. Mesui'nin 400 askeri, saldıran Sturgia lordunun ise neredeyse 900 askeri vardı. Okhon bir karar vermek ve risk almak zorundaydı. Sturgia birliklerinin çoğunun piyadelerden oluştuğunu biliyordu. Meşhur oldukları alan buydu ancak atlı okçular onları alt edebilirdi. Kafasında kurduğu bir planla birlikte Mesui'ye yardım etmeye karar verdi. Kendi ırkından olan birini yüzüstü bırakamazdı. Sayılara bakıldığında iç açıcı bir savaş gibi durmasa da her şey çok hızlı bir şekilde değişecekti. Okhon'un önderliğinde piyadelerin etrafını saran atlı okçular elit zırhlara ve kalkanlara rağmen aralardan ok sokmayı başarıyordu. Çok geçmeden de piyade birlikleri yorulmaya başlamış ve kalkanları teker teker kırılmıştı. Savaş çok uzun sürmemişti ancak iki taraf da kayıplar vermişti. Her şeye rağmen kazanan Kuzeyit ordusu olmuştu. Bu savaşın ardından Mesui Okhon'a borçlanmıştı. Kendisini gerçek bir dost olarak görmeye başlamıştı. Bu haber Okhon için iyiydi. İlerleyen zamanlarda alacağı siyasi ve politik kararlarda ona yardımcı olacaktı. Yaşanan son gelişmeler ve Kuzeyit'in her cephede aldığı zaferler sonucunda Okhon'a bir kale ve bir şehir verilmişti. Ekonomik olarak pek iyi olmasa da kalkındırılabilecek bir Sturgia şehri olan Tial ve Kuzeyit'e bir hayli yakın olan Uriskala Kalesi. Şehrin sahibi olarak farklı bir kültürden geldiği için sadakat konusunda sorunlar yaşanıyordu ancak çözümü de basitti. Şimdilik şehir içinde devamlı olarak festivaller ve oyunlar düzenleyecekti. Daha sonra da Sturgia'lı bir vali atayacaktı. Adam toplamak ve köylerin sorunlarına bakmak için Bozkır'a indiğinde 124 kişilik büyük bir yağmacı sürüsü gördü. Bu kadar yağmacının nasıl böyle bir birliktelik kurduğunu anlamamış olsa da çevredeki köyler için büyük bir tehdit oluşturduklarından dolayı temizlenmeleri gerekiyordu. Okhon haydutlarla uğraşmaktan sıkılmayan birisiydi. Bunu bir sorumluluk olarak görüyordu. Sonraki birkaç günü ve belki de bir haftayı kalesi ve şehriyle ilgilenerek geçirdi. Her ikisinin de durumunun iyi olmasını Ve halkın refah içinde yaşamasını istiyordu. Bunun için de yüksek miktarlarda yatırım yapıyordu. Kuzeyit'in yeni ele geçirmiş olduğu topraklarda dolaşırken bir imparatorluk lorduna denk geldi. Uğraşmakta olduğu işlerle o kadar meşguldü ki tekrardan savaşa girdiklerini fark edememişti. Savaş yerine indiklerinde burasının bir bataklık olduğunu görünce geri çekilip düşmanı farklı bir yere çekmeye karar verdi. Dezavantajlı bir durumda olup gereksiz zayiat vermek istemiyordu. Daha elverişli bir ortamda yaptıkları savaşta da hızlı bir zafer elde etmişti. Etrafta dolaşıp yalnız başına takılan lordları avlamaya ve savaş seferlerine çıkıp kötü pozisyonda yakalanan dostlarına yardımlarını sürdürdü. Kışın gelişi en çok süvari birliklerini etkilemişti. Kalradya'nın iklimi dondurucu soğukları beraberinde getiriyordu. Buz tutan toprak ve karla kaplanan vadiler atların hareketini zorlaştırıyordu. Bütün bu engellere rağmen savaş durmuyor, devam ediyordu. Dökülen onca kan beraberinde şan ve şöhret getirse de varisi olmayan bir soyun devam etmesi mümkün değildi. Okhon bu yüzden evlenmek istiyordu. Aklında da bir isim vardı. Monçuk'un kızı Bolat. Monçuk'un karşısına çıkıp isteğini dile getirmiş, yanında getirdiği dinarların tamamını vermeye hazır bir şekilde Bolat'la evlenmek istediğini söylemişti. Monçuk dinarları görünce gülerek ona güvendiğini, korkusuz bir savaşçı olarak kızını koruyabileceğinden şüphe duymadığını söylemişti. Hızlıca yapılan hazırlıklarla birlikte 1085 yılı kışının 7. gününde evlendiler. Okhon kendi ailesini kurabilecekti. Düğün sonrası birkaç gün dinlenmiş olsa da tek başına çıktığı seferlere devam etmek zorundaydı. 120'den fazla atlı okçudan oluşan birliğiyle birlikte imparatorluk topraklarını kızıla boyuyor, arkasında delik deşik olmuş yüzlerce asker bırakarak ilerleyişini sürdürüyordu. Alınan yerler için yapılan oylamalarda ise kendine oy vermek yerine başka klanlara oy vererek onlarla arkadaşlık ilişkileri kurmaya çalışıyordu. Yapılabilecek en mantıklı hareket buydu. Herkes arasını iyi tutacak, ilerleyen zamanlarda Monçuk'un başına bir şey gelirse ülkenin başına geçmek isteyecekti. Herkesin desteğine ve güvenine ihtiyacı vardı. Sefer sonrası kendi şehrine döndüğünde tavernada takılan ve Sturgia'lı olan bir kadın gördü. Bu kadın Tiel'in başına geçmek için gerekli olan özelliklerin bir kısmına sahipti. En azından askeri düzeni sağlayabilirdi. Onu belirli bir ücret karşılığında kendi ekibine aldıktan sonra vali olarak atadı. Milis kuvvetlerine, sadakate ve şehir içi güvenliğe bir etkisi olacaktı. Bu da şu an için yeterliydi. Gençliğinde süvari birliğinde eğitim almış ve seyis babasının yanında yaşayan biri olarak başlayan Okhon, macerasının ilk kısmında büyük bir ilerleme kaydederek bir şehir ve kale elde etmişti. Kurmuş olduğu büyük ordusuyla da düşmanların yüreklerine korku salıyordu. Kuzeyit ordusu büyük bir ilerleme sağlayarak Sturgia ve İmparatorluk topraklarına giriş yapmayı başarmıştı. Daha yapılacak çok şey vardı. En azından bir topluluğun haritadan silindiğini görmek istiyordu. Tabi bu maceranın devamı tamamıyla sizlerin elinde. Videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bunu göstermeyi unutmayın. Ayrıca kendi atlı ordunuzu kurmanızı da tavsiye ederim. İnanılmaz keyifli bir deneyim. Dilediğiniz zaman abone olarak beni destekleyebilir, videolardan ve yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Bu arada açıklama kısmında bulunan Steam grubumuza katılabilir, Instagram hesabımı takip ederek de beni mutlu edebilirsiniz. Yeni bir şeyler deniyorum da. Maceramızın sonraki bölümüne veya bir başka maceraya kadar sağlıcakla kalın ve kendinize çok iyi bakın.